Merhaba arkadaşlar, ben Konsolun Serdar. Bugün sizinle bir duyuru videosu hakkında konuşacağım. Normalde kamera koyardım ama beni sümüklü sümüklü görmenizi istemem. <laughs> Neyse, hemen konuya girelim. Biliyorsunuz okul başladı ve birçoğumuz bilgisayar cezası falan aldık. Yedik. Yani e, ne bileyim, aileniz sizi kısıtlamaya başlamıştır. Sadece hafta sonu oturabilirsiniz veya günde iki saat oturabilirsiniz gibi bir e, ceza koymuştur illaki. Koymayanlar varsa da çok şanslılar. E, yemeyenler ve e, bu videoyu izleyenler, ya video like atarsanız çok sevinirim. Cidden hani like atarsanız ve e, bunu herkesin görmesini sağlarsanız çok sevinirim. Bildiğiniz üzere benim bir e, kanalım daha var. Adı Minecraft hakkında. Bunu son zamanlarda çok dile getiriyorum biliyorsunuz. Çünkü o kanala çok değer veriyorum arkadaşlar. E, günde iki video yüklemeye falan çalışıyorum. E, yani ve hepsi birbirinden değerli Minecraft bilgileri. Yani öğrenmek isteyeceğiniz ve arkadaş ortamında hani Minecraft oynayanlar arasında çok güzel hava atabileceğiniz ya da Minecraft'ın içinde kullanabileceğiniz çok güzel bilgiler var. Her yaratık için farklı bilgiler ya da e, her nesne için farklı bilgiler yapmaya çalışacağım. Bunları kesinlikle öğrenmelisiniz. Öğrenmek için sağ üstteki i butonuna tıklayabilirsiniz ve sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar o kanala. Bir duyurum daha var. Bizim bir Facebook grubumuz var. Adı Konsol Canlar. Daha çok az kişi var ee, ve ortam çok yeni. Siz de gelmek isterseniz link aşağıda. Kurallar dahilinde her zaman fotoğraf, video ve benzeri şeyler paylaşabilirsiniz. Ve oradaki diğer kişilerle kaynaşabilirsiniz. Ee, insanlar, oradaki kişiler çok cana yakın. Sürekli böyle durum paylaşıyorlar. Birbirlerini trollüyorlar, ne bileyim şu faklama olayı varmış. Ee, ben de sonradan öğrendim onlardan. Böyle birbirlerini sürekli beğeniyorlar. Herkesin bildirimi en az böyle bir on beğeni geçiyor, emin olabilirsiniz. Ve daha fazla kişi gelirse de bu yirmi şey olabilir. Yani oradaki herkesi takın. Kim ne yazıyorsa, e, yardım edebileceğiniz bir şeyse gidin altına yorum yazın, kimse size bir şey demez. Ama kurallar dahilinde dediğim gibi. E, küfür etmek bilmiyorum, yasak değil galiba. Ama e, çok aşırı küfür etmeyin gibi bir e, kural vardı galiba. E, bugünkü duyuru videosu bu kadar galiba. Zaten ilk duyuru videomdu. Normalde vloglarda bu işlemi yapardım. Bu şekilde ilk yaptım çünkü vlog olmuyor. Kendimi çekmiyorum sonuçta. Ee, eğer izlemediyseniz sağ üstten zombi hakkında bilinmeyen on bilgiye ulaşabilirsiniz. Ee, takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.